Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Ritüel videomdan sonra video çekemedim. Bugün sizlere bir tarot açılımı yapacağım. Bu tarot açılımında kolektife gelsin ve bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor olacak. Açalım bakalım. Şöyle yavaş yavaş açalım. Şimdi öncelikle ilişkimizin geçmişine gelecek olursak, karşımızdaki kişi bir anda tamamen kestirip atıp ve hayatımızdan çıkmış. Aslında gittiği zaman kendi de olanlar karşısında bir şaşkınlığa düşmüş ve aklında hep acabalar yer bulmuş. Tamam, ben gittim, bu kişiyi bıraktım ama bir netlikle gitmemiş. Ve bu kişi gittiği zaman ise sizin özgüveninizi, sizin kendinize olan potansiyelinizi yerle bir etmiş ve nasıl söyleyeyim, bu süreçte sizin de oldukça sıkıntılarınız fazlasıyla olmaya devam etmiş. Ama siz bu süreçte kendi özbeninizin farkına varmışsınız. Yani yapabileceğiniz şeyleri yapmaya başlamışsınız. Bu ilişkinin aslında bitmesi sizi olumsuz etkilese de kariyer olabilir, iş hayatı olabilir. Aklınıza gelebilecek hani buna birinci önem derecesi veriyorsanız ikinci önem derecesi verdiğiniz hayatınızdaki bir şeyden ilerleme kat etmişsiniz. Ve bu karşıda giden kişinin üçüncü bir kişiyle de ilişkiye başladığı da görülüyor. Size bir ihanete uğratmış ve sizin ilişkiniz öyle son bulmuş. Geçmiş olarak bu. Şimdi bakalım şu anki durumda sizin hakkınızda ne düşünüyor?
Bu giden kişinin maddi anlamda sıkıntılı bir dönem yaşamış ama bu dönemi atlatmış. Ama bu kişi aslında sizi de Tılsım Kraliçesi. Burada da Tılsım Kraliçesi'nde yani sizin aslında farkınıza varmaya başlamış. Sizin ne kadar bereketli bir kadın olduğunuzu, onu ne kadar düşündüğünüzü, onun için yani hayatında bir önem de olduğunuzu fark etmiş. Ama şu an kafasında kararsızlıklar var. Bir şeyleri düşünüyor. Gelsem mi, gitsem mi? Gidersem nasıl olacak? Hep bunun şeyine varamıyor. Ve bu kişinin hayatındaki üçüncü kişi onu bağlamış. Yani nasıl diyeyim? Bazı ilişkiler vardır. Ya adım atamazsın yani. Hani o kadar çok şeydir ki bu karşındaki kişi. Tutucudur, koruyucudur. Hani şey yapamazsın. Hani gidemezsin yani. Bu onu öyle bir tutmuş yani. Hani gelmek istese bile gelebilecek bir durumda değil zaten. Bir de nasıl diyeyim, bu karşısındaki kişi oldukça da hani güçlü bir kişi gibi çıkmış. Bu kişinin arkasında birileri var. Yani nasıl diyeyim, ailesi olarak güçlü bir konumda olabilir. Kendisi olarak güçlü bir konumda olabilir. Ayaklarını yere basacak sağlam bir işi ve ekonomik özgürlüğü olabilir. Yani bu karşındaki kişi karşısında senin aklındaki kişi biraz da eziliyor olabilir. Yani onu daha çok dinliyor şu an yani. Evet, gelmek istiyor, senin değerinin farkında ama bu kişi onu bağlamış, sanki bir adım atabilecek durumda gözükmüyor şu an. Bakalım başka neler çıkacak? Peki aklındaki kişi gelecek olarak ne diyor sana? Bakalım. Şu an bu kişi sevgiden çok, yani nasıl söyleyeyim, biraz da hani artık bu umutsuz, kendini umutsuz gibi görüyor ve şey düşünüyor. Ya diyor, ben diyor hiç mutlu olamayacağım gibi düşünüyor. Yani hani o hayatında tuttuğu kişi ya tamam hani bununla görüşüyorum, fazla da kafamı karıştırmayayım artık. Yani hani bir ona git bir buna gel, hani çok fazla gelgitler yaşıyor. Ama bu süreçte yani gelecek durumda şu an sizin bu durumdan dolayı üzüntü duyduğunuz, aklına geldiğiniz oluyor. Ama siz ne yapacaksınız? Sizin yavaş yavaş üzüntüleriniz bitecek.
Yine üzüntüleriniz bitecek. O depresyondan, o hayal kırıklığından, o üstünüzdeki atamadığınız atalet duygusundan tamamen kurtulacaksınız. Ay döndü kameram. Maddi sıkıntılarınız gözükmüş. Sizin de böyle iş anlamında, kariyer anlamında, yani şey olarak adı nedir? Yani sizin içinizde bulunduğunuz durum çok hani böyle sizi çok oldukça etkilemiş. Çünkü hem duygusal anlamda etkilenmişsiniz, hem bu süreçte iş anlamında da etkilenmişsiniz. Ama yakın gelecekte hem bu üstünüzdeki kötülüğü, hani duygusal krizi atacaksınız, hem de kariyer, iş anlamındaki sıkıntılarınızdan da kurtulacaksınız. Ve kupa kraliçesi çıkmış. Bolluk, bereketli bir döneme girmiş olacaksınız siz kendiniz için. Yine tılsım şövalyesi. Bakalım peki aklınızdaki kişi şu an size ne söylemek istiyor peki? Şu an kule yıkılmış. Aslında o ilişkide de yıkılan bir şeyler var. Hani hem sizin ilişkiniz hem orada, yani çok fazla gidip gelip arafta kalması bu kişinin duygusal olarak da kendi kişiliğini de etkilemiş. Yani o da artık hani nasıl diyeyim, ne yapacağı konusunda çok fazla karar veremiyor ve doğru yine üçüncü bir kişi durumu var. Ve değnek prensi ters gelmiş. Şu an bu kişide bir kararsızlık var, bir düşünüyor. Kafasındaki şeyleri netliğe ulaştırması gerekiyor. Şu anlık bir geri dönüş gözükmüyor. Ama bu içindeki bu dengesiz durumu ne yapacak? Yakın bir zamanda dengeye oturtacak ve ne istediği hakkında da bir karar vermiş olacak. Bu kişi yakın gelecekte de dengesiz durumları son bulacak. Yani ne istediğinin farkına varacak ve ki sizin nasıl bereketli bir kadın olduğunuzu, onun hayatınızda asıl olması gereken kişi olduğunuzu anlayacak. Ve şu an size karşı bir hamlesi olacak yakın zamanda ama kafası çok karışık. O ilişkide de oldukça mutlu olmadığı gözüküyor. Bir bakalım son kez. Aklındaki kişi size ne demek ister? Dönecek bir konuşmanız olacak, bir görüşmeniz olacak ve sizin özbeninizin farkına varacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla tarot açılımı için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.